Arkadaşlarım ben Ela. Bugün sizlerle beraber arkadaşlarım ee, Brawl Pass'ımı etkinleştireceğim şu an. Hemen. Ay, çok heyecanlıyım. Gençler bakın bakın. Arkadaşlarım babam ve Tuğra da şu anda yanımda. Aldık arkadaşlarım. <laughs>
Buş.
Şimdi <laughs> arkadaşlarım ya çok heyecanlıyım. Mega kutu.
Abi yendi yanıma boş ver.
beş.
Bayı diye.
Bravo Supercell.
Ve bayı diye.
Arkadaşlarım. Ve ne yapıyoruz? otuzuncu seviyeye geliyoruz. Hatta yetmişinci seviyeye geliyoruz. Arkadaşlarım bakın. Doğuştan kötü buz. Ve buz. Arkadaşlarım ya. <laughs> Baba. Kıskan. Kıskançlıklar.
Nasıl aldın şimdi sen o Brawl Pass'ları? Neydi onlar? Elmas mıydı?
Evet. Arkadaşlarım bakın. Hiç para harcamadım. Ee, zaten bir önceki videomda da ben fark etmemişim Brawl Stars kutularımı açarken. Ee, olmuş param aslında ama ben görmemişim. Arkadaşlarım ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sadece yapacağımız şey şu. Ee, elmaslarımızı harcamamak. Yani ee, birikim yapın ve hani para harcamadan bu şekilde Brawl Pass alın yani. Çok güzel ya. Ay, bu canım benim ya. Arkadaşlarım bu arada bilmeyenler için e, yeni geldi buz karakteri. Yes be. Yes be. <laughs> Çok heyecanlıyım ya. Arkadaşlarım o zaman ben şimdi birazcık maç yapacağım. Ee, sonrasında zaten yarınki video gelecek. Bay bay. Arkadaşlarım oyun oynayan çocuk kalın. Hoşçakalın.